Şöhretli film yıldızı Türkan Şoray'ın kırk iki yaşındaki annesi Çılgın Meloş, geçen hafta yirmi yedi yaşındaki eşinden bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Bugünlerde yirmi iki yaşına girecek olan Türkan Şoray annesinin evine gitmedi ve üvey kardeşini henüz görmedi. Apartman dışarıdan pek sessiz görünüyordu. Ama Meliha Sav'ın dairesinin kapısına gelince yüksek perdeden konuşmalar, hatta heyecanlı bağırışlar duyduk. Kapı açıldı. Türkan Şoray'ın yirmi yedi yaşındaki üvey babası Ahmet Çevik bizi karşıladı. "Oo, hoş geldiniz ağabeyciğim, buyurun buyurun" diyerek içeri aldı. Türkan Şoray'ın annesi Meliha Sav, yatak odasında parlak yorganlar altında iki günlük bebeğiyle yatıyordu. Meliha Sav bizi görünce doğruldu. Her zamanki gibi adeta bağırırcasına konuştu. Ne yapalım, kızım doğurmayınca ben doğuruverdim dedi ve ekledi. Kendinden daha küçük erkekle evlendi diyorlar benim için. Hepsi haset ediyor da ondan. Kıskançlıktan çatlıyorlar. Ne yapalım, talihim varmış, kısmetim açıkmış. Ahmet'imle resmen nikahlandım. Çatır çatır nikah kıydı bana. Bazı kem gözlüler de kızının kocası kırk yedi, kendi kocası yirmi yedi yaşında. Olur mu böyle şeyler diyorlarmış. Niçin olmasın? Bal gibi oluyor işte. Gözlerinizle görün. Yanındaki kundaktaki bebeği kucağına alıp öptü. Sonra havaya kaldırdı. Benim de talihsizliğim var. Hep kız doğuruyorum. Türkan kız, Nazan kız, bu Figen de kız. Sülalede erkek kıtlığı var. Ev kalabalık, gelen odaya dalıyor. Geçmiş olsun Meliha Hanım diyor. Kapı durmadan çalınıyor. Evde bir neşe, bir eğlence. Türkan Şoray'ın annesi de hiç durmadan konuşuyor. Bizim sormamızı beklemeden. Lohusa şerbeti yapacağız haftaya. O gün de gelin. Ah, Türkancığımın da bulunmasını isterdim ama bir türlü gelmiyor. Kızımla arama kara dağlar girdi. Ah, bağrım yanıyor bir bilseniz. İnşallah Figen de büyüyüp artist olur da onun da saltanatlı günlerini görürüm. Türkan Şoray'ın annesi Meliha Sav'dan çıkıp Rüçhan Atlı'yı gördük. Türkan Şoray niçin annesine gitmiyor? İsterse gider, ben o işe karışmıyorum. Türkan Şoray annesinin çocuk doğurmasına ne diyor? Babası Halit Bey yirmi yaşında bir kız almış. Yani Meliha Hanım'dan ayrılan öz babası. Onun iki çocuğu varmış. Şimdi annesinin de bir kızı var. Türkan da benim annem de babam da habire çocuk sahibi oluyor. Şimdiden kardeşlerimin sayısı dört oldu. Yakında inşallah on dört olacak diye şaka yapıyor. on sekiz Haziran bin dokuz yüz altmış altı.